Evlilik kutsal olmalı. Kilise der ki iki beden tek beden olur. Peki aynı yatağı paylaşan bedenler varken ruhlar neden yalnız uyur? 1947 yılında San Giovanni Rotondo'daki bir manastırda günah çıkarma mahzeninde elleri kanayan bir kapusen keşiş bir kadına baktı ve kadının söylemediği bir şeyi gördü. Kadının evliliğini gördü. Kadının kocasını gördü. Ve her gece dokunsalar da asla buluşamayan iki insan arasındaki mesafeyi gördü. Padre Pio kadının sözlerine ihtiyaç duymadı. Kadının ruhunun durumunu ve yanında uyuyan ruhun durumunu gördü. O gün kadına söyledikleri Katolik ruhani rehberliğinde en çok tekrar edilen hikayelerden biri oldu. Aldatma veya istismarın ötesine geçen bir uyarı, daha sessiz bir şeye dair bir uyarı, milyonların yaşadığı ve adını koyamadığı bir şeye. Eğer bu tür belgelenmiş mistik ve ruhani tarihlere değer veriyorsanız abone olun. Bu, çalışmalarımızı desteklemenin en iyi yolu. Ayrıca bu yayını hangi şehirden dinlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu metin, azizlik sürecinde arşivlendirilen toplanan resmi tanıklıklardan, özellikle 1997 tarihli Positio belgelerinden ve Padre Gabriele Amorth'un tanıklarla yaptığı ve ilk baskısı 1990 yılında yapılan Un Esorcista Racconta adlı kitabında yayınlanan doğrudan röportajlarından faydalanılarak araştırılmış ve gerçeklere dayandırılmıştır. Bu kitap 1918 ile 1968 yılları arasında Padre Pio'ya itiraf eden kişilerin ilk ağızdan anlatımlarını içermektedir. Bunlar popülerleştirilmiş anlatımlar değil, yemin altında verilen kanonik ifadeler ve tanık beyanlarıdır. Şimdi bilgilere geri dönelim. Güney İtalya, Gargano Yarımadası, Kapusen keşişlerin saatlerini dua ederek geçirdiği ve bahçeleriyle ilgilendiği tepede bir manastır. 1916. Genç bir rahip gelir. Francesco Forgione. Doğumu 25 Mayıs 1887 Pietrelcina'da. Vaftizi 10 Ağustos 1910. Buraya gönderilme sebebi ciğerlerinin zayıf olması ve havanın temiz olmasıdır. 20 Eylül 1918 koro mahfilinde dua ederken ellerinde, ayaklarında ve böğründe yaralar açılır. Stigmalar. İsa'nın çarmıha gerilmesindeki yaralarla aynı beş yara. Bandajların arasından kanarlar, çiçek kokarlar. Doktorlar onu muayene eder. Barletta'dan Profesör Romanelli 1919'da yaraları inceler. Doktor Festa 1920 yılında aynı şeyi yapar. Enfeksiyon yok, açıklama yok. Yaralar 50 yıl boyunca açık kalır. 23 Eylül 1968'deki ölümüne kadar. 50 yıl kanama. Bahsetmedikleri olayları tarif eder. Onları hiç tanımadıkları halde isimleriyle çağırır. Bu bir dedikodu değil. Bu azizlik sürecinde kayıt altına alınmıştır. Yemin altında verilen ifadeler. Kendisine hiçbir şey anlatmadıklarını ve her şeyi bildiğini yemin eden tanıklar. Kadın günah çıkarma mahzenine girer. İtirafına başlar. Standart günahlar, ayini kaçırmak. Çocuklara karşı sabırsızlık, küçük yalanlar. Padre Pio dinler. Sonra kadını durdurur. Evlisiniz der kadın. Evet peder der. Kocanızın yanında uyuyorsunuz der.
Kadın, "Evet peder" der. "Ama ruhlarınız birbirine dokunmuyor" der. Yanında yabancılar gibi yatıyorsunuz. Yatağı paylaşıyorsunuz ama hayatı paylaşmıyorsunuz. Birlikte dua etmiyorsunuz. Tanrı hakkında konuşmuyorsunuz. Birbirinizi cennete doğru teşvik etmiyorsunuz. Tek çatı altında iki insan gibi yaşıyorsunuz. Tek beden gibi değil. Evliliğiniz geçerli. Yeminleriniz gerçek. Ama ruhlarınız birleşmemiş. Yalnızsınız. Birlikte yemek yiyen, birlikte uyuyan, birlikte çocuk yetiştiren ama aslında hiç buluşamayan iki insan. Kilisenin kastettiği şekilde değil, evliliği Tanrı'ya giden bir yol haline getiren şekilde değil. Padre Pio onu aldatmakla suçlamaz, ona zulmetmekle suçlamaz, onu yoklukla suçlar. Evliliğin bir communion yerine bir sözleşme olmasına izin vermekle, sakramenti rutine dönüştürmekle. Kocasıyla birlikte dua etmesini söyler, önemli şeyler hakkında onunla konuşmasını söyler, ruhunu saklamayı bırakmasını söyler, onun da ruhunu saklamasına izin vermemesini söyler. Evliliği sadece birlikte yaşamaktan daha fazlası haline getirmesini söyler. Ona bir kefaret verir, onu affeder. Kadın ayrılır. Tanıklık yıllar sonra geri döndüğünü söyler. Evlilik değişmişti. Birlikte dua ediyorlardı. Konuşuyorlardı. Artık yabancı değillerdi. Bu hikaye tekil değil. Peder Amorth başka bir vakayı anlatır. 1952. Bir adam Padre Pio'ya itiraf eder. Adam günahlarını sıralar. Öfke, tembellik, günlük duaları kaçırmak. Padre Pio dinler. Sonra "Karını sevmiyorsun" der. Adam itiraz eder. Peder, "Sadakatsizliğim olmadı. Ona bakıyorum. Ona vurmuyorum. Ona hakaret etmiyorum." Padre Pio, "Bu sevgi değil, bu görev" der. Onu sevmiyorsun, ona tahammül ediyorsun. Yükümlülükleri yerine getiriyorsun ama ruhunu sevmiyorsun. Ruhunun nereye gittiğini umursamıyorsun. Cennete gitmesine yardım etmiyorsun. Onun yardımını almıyorsun. İsimde evlisiniz, gerçekte yalnızsınız. Bir kocanın yapması gereken her şeyi yapmıştı, sakramentin gerektirdiği şekilde sevmek dışında. Padre Pio ona bir kefaret verir. Bir ay boyunca her gece onunla birlikte tesbih çek. Haftada bir kez Tanrı hakkında onunla konuş. Ruhsal mücadelelerini sor, dinle. Adam bunu yapar. Tanıklık evliliğin değiştiğini söyler. Sorunlar ortadan kalktığı için değil ama nihayet evliliği yasal bir düzenleme yerine bir sakrament olarak yaşamaya başladıkları için. Evlilik geçerli olabilir ve hala ölü olabilir. Ruhlar bağlı olabilir ve hala hiç iletişim kuramayabilir. Padre Pio bu kopukluğu görür, canlı olması gereken bağı görür ve onu soğuk bulur. Sakramental olarak bir olan ama deneyimsel olarak iki olan iki insan görür ve bunu adlandırır. Yayınlanmış röportajları. Padre Pio'nun 1956'da kurduğu hastane olan Casa Sollievo della Sofferenza'da arşivlendirilen mektuplar. Ölümünden bir yıl sonra 1969'da başlayan azizlik soruşturması sırasında toplanan tanık beyanları. Bunlar anekdotlar değil, bunlar kanonik belgeler, yeminli ifadeler. Kilisenin birini aziz ilan etmek için kullandığı türden kanıtlar.
Padre Pio, 2. Papa John Paul tarafından 2 Mayıs 1999'da kutsanmış, 16 Haziran 2002'de ise aziz ilan edilmiştir. Mucizelerini doğrulayan aynı süreç bu ruhani öngörüleri de doğrulamıştır. Kalbini bilmiyor, ona izin vermiyorsun. Yiyecekler, çocuklar ve faturalar hakkında konuşuyorsunuz. Korku, umut veya Tanrı hakkında konuşmuyorsunuz. Kendini koruyorsun. Onu dışarıda tutuyorsun. Güçlü olduğunu sanıyorsun. Yalnızsın. Padre Pio, ondan nefret ediyorsun çünkü evlendiğin zaman hayal ettiğin kadın değil der. Kilo aldı, yorgun, seni heyecanlandırmıyor. Görevini yapıyorsun ama kalbini geri çekiyorsun. Sessizlikle onu cezalandırıyorsun. Yanında yatıp başkasını hayal ediyorsun. Başka bir kadın değil, sadece başka biri. Evde kalarak onu terk etmişsin. Geri çekilmeyi gördü. Evli kalıp mevcut olmayı reddetmenin sessiz zulmünü gördü. Padre Pio ona, yemin ettin, bir fanteziye değil, bir insana. Yaşlanan, mücadele eden ve düğün gününden daha fazla sevginize ihtiyaç duyan gerçek bir insana der. Onu sev, yoksa rahatını korumaya çalışırken ruhunu kaybedersin. Bu, çalışmalarımızı desteklemenin en iyi yolu. Ayrıca bu yayını hangi şehirden dinlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi bilgilere geri dönelim. Farklı sosyal sınıflardan. İkincisi, özgürlük. Bunlar iyi yaşamıyorsunuz gibi belirsiz ifadeler değil. Bunlar itirafçının açıklamadığı belirli durumların kesin tarifleridir. Üçüncüsü, tutarlılık. Aynı armağan 5-10 yıl boyunca karşımıza çıkar. 1918'den 1968'e kadar. Yüzlerce tanık, binlerce itiraf. Desem bozulmaz. Bu ifadeler kanonik bir soruşturma sırasında yemin altında verilmiştir. Bir azizlik sürecinde yalan söylemek ciddi bir kanonik suçtur. Tanıkların kazanacakları hiçbir şey ve kaybedecekleri çok şey vardı. Beşincisi, doğrulama. Bu anlatıların çoğu takip eden değişiklikleri gören aile üyeleri veya ruhani yöneticiler tarafından doğrulandı. Kocasıyla dua etmeye başlayan bir kadın, ailesiyle barışan bir adam, dış tanıkların gözlemlediği değişiklikler. Her ikisi de yaraların gerçek olduğunu, enfeksiyon belirtisi göstermediğini ve tıbbi bir açıklaması olmadığını doğruladı. Bu, Padre Pio'nun gerçekten alışılmadık bir şey yaşadığını ortaya koymaktadır. Ruhani öngörülerinin kanıtı değil, ancak onu bir sahtekar veya düzenbaz olarak reddetmenin kanıtlara uymadığının kanıtıdır. Asedya ruhani bir uyuşukluktur. Önemli olan şeylere karşı ilgi kaybı, rutine dalma ve amaçtan uzaklaşma. Evlilikte asedya, yükümlülükleri yerine getiren ama birbirlerinin cennete ulaşmalarına yardım etmeye çalışmayı bırakan iki insan gibi görünür. Yemek pişirirler, para yönetirler, çocuk yetiştirirler ama dua etmezler. Tanrı hakkında konuşmazlar, birbirlerini erdemde teşvik etmezler, birbirlerini sevgiyle düzeltmezler, birbirlerinin kutsanmalarına hizmet etmezler. Evlilik bakım haline gelir, sakrament sosyoloji haline gelir. Ahdinin doğası gereği eşlerin iyiliğine ve neslin üremesine ve eğitimine yönelik olduğunu belirtir. Ancak 1961 numaralı paragraf, sakramentin eşlere Mesih'in kiliseyi sevdiği sevgiyle birbirlerini sevmeleri için lütuf verdiğini belirtir. Lütuf, onların evlilik hayatlarında birbirlerine kutsallığa ulaşmalarına ve çocuklarını karşılamaları ve eğitmeleri konusunda yardımcı olmalarını sağlar.
Bu, her iki eşin de kutsallıkta büyümesine yardımcı olmayan bir evliliğin birincil amacında başarısız olduğu anlamına gelir. Yasal anlamda başarısız değil, evlilik hala geçerli, bağ hala gerçek ama teleolojik anlamda başarısız. Yapması gerekeni yapmıyor. Padre Pio bu başarısızlığı görür. Geçerli sakramentle yaşanılan gerçeklik arasındaki boşluğu görür ve onunla yüzleşir. Uzun ruhani konferanslar vermez. Sorunu bir veya iki cümleyle adlandırır. Karını sevmiyorsun. Ruhun yalnız uyuyor. Kocandan nefret ediyorsun. Sonra belirli, somut bir eylem atar. Birlikte dua edin. Tanrı hakkında konuşun. Onun ruhu hakkında sorun. Ona hizmet et. Affet. Kefaret her zaman ilişkilidir. Her zaman boşluğu kapatmaya yöneliktir. Her zaman itirafçıyı birlikte yaşamaktan ziyade eşiyle gerçekten meşgul olmaya zorlar. Bir tanıklık 1958 yılında itiraf eden bir kadını anlatır. 23 yıldır evliydi. Kocası iyi bir adamdı. İyi bir gelir sağlıyordu. Asla içki içmezdi. Asla bağırmazdı. Ama zar zor konuşuyorlardı. Aynı evde oda arkadaşları gibi yaşıyorlardı. Bunu belirsiz bir üzüntü olarak itiraf etti. Padre Pio, "Bu üzüntü değil, bu günah" dedi. Evliliği öldürmene izin verdin. Onun için savaşmayı bıraktın. Denemeyi bıraktın. Rahat ve ayrı olmanın iyi olduğuna karar verdin. Bu iyi değil. Sakramenti boşa harcıyorsun. Kocasına sevdiği üç şeyi söylemesini söyledi. Yaptığı şeyler değil, kim olduğuyla ilgili şeyler. Sonra ondan da üç şey söylemesini istedi. Bunu haftada bir kez, ömrü boyunca. Sadece ebeveyn veya ev yöneticileri olmadıklarını hatırlattı. Eşlerdi. Birbirlerine Tanrı'ya ulaşmaya yardım edeceklerine yemin eden iki insan. Garip his kayboldu. Alışkanlık kaldı. Yıllar sonra manastıra bir mektup yazdı. Padre Pio'nun evliliğini kurtardığını, çünkü öldüğünü fark etmesini sağladığını söyledi. Yardıma ihtiyacı vardır. Adam her şeyi yapar ama yorgun ve kızgındır. Padre Pio dinler. Sonra ona hizmet ettiğini sanıyorsun, cezalandırıyorsun der. İç çekerek yapıyorsun, sabırsızlıkla yapıyorsun, ona bir yük gibi hissettiriyorsun. Yardıma ihtiyacı olduğu doğru. Onu esefle vermekte yanılıyorsun. Sevgiyle veremiyorsan hizmet etmiyorsun. İşkence yapıyorsun. Açıkça şikayet etmiyorum. Padre Pio şikayeti duyuyor. Yüzünde, ellerinde, tepsiyi bir indirme şeklinde der. Onu dile getirmen gerekmiyor. Biliyor ve onu öldürüyor. Ona görev olarak hizmet etmeyi bırak. Mesih'in kiliseye hizmet ettiği gibi hizmet etmeye başla. Şefkatle, sevinçle, zor olduğunda bile, özellikle zor olduğunda. Fiziksel iş değil, kalp işi. Hizmet etmek ama esef duymadan, puan tutmadan hizmet etmek. Sevgi hissetmediğinde sevmek. Padre Pio iyi der. Şimdi sakramenti yapıyorsun, şimdi aziz oluyorsun. Ruhların ya kutsandığı ya da mahvolduğu bir yer. İki insanın ya birbirini cennete yardım ettiği ya da birbirini vasatlığa sürüklediği bir yer. Tarafsızlık yok, bakım modu yok. Evlilik ya canlıdır ya da ölmektedir. Eşinin günah işlediğini görürsen sadece onu kusurlu bulma, düzelt der.
Kendini müstehcen süslendiğini görürsen sadece eleştirme, onu eğit. Dua etmeyi ihmal ettiğini görürsen görmezden gelme, onu teşvik et. Sen onun yargıcı değilsin. Sen kurtuluşundaki ortağısın. İşin onun cennete ulaşmasına yardım etmek. Bunu yapmazsan ne kadar iyi sağladığın önemli değil, koca olarak başarısızsın. Sanki aynı yolda yürüyen ama asla konuşmayan, asla yardım etmeyen, hatta aynı yere gittiklerini bile kabul etmeyen iki gezgin gibidir. Padre Pio da aynı şeyi de öğretiyor. Ama bunu itirafta gayet iyi olduklarını düşünen insanlara öğretiyor. Dövüşmemenin, aldatmamanın, bağırmamanın yeterli olduğunu düşünenlere, çocuk büyütmenin, faturaları ödemenin ve ortada bulunmanın bütün iş olduğunu sananlara. O ise hayır, bütün işin bu olmadığını söylüyor. Bütün iş aziz olmaktır. Karşılıklı azizlik. İki ruhun Tanrı'nın onları yarattığı gibi olmalarına yardım etmesi. Geri kalan her şey ikincildir. Tesbihin sihirli olduğu için değil ama birlikte dua etmek sizi birbirinizle baş başa olmaya zorlar. Gününüzü lojistikten daha büyük bir şeye göre ayarlamaya zorlar. Sadece bir evi idare etmediğinizi kabul etmeye zorlar. Siz birlikte Tanrı'ya doğru yolculuk ediyorsunuz. Nasıl yaşanacağını konuşuyorlar. Padre Pio onlara bunu yapmalarını söylemiş. Direnmişler. Çok meşgul olduklarını söylemişler. Padre Pio, ruhunu kurtarmak için mi çok meşgulsün demiş, yapmışlar. İtiraf haftanın en önemli 10 dakikası haline gelmiş. Çünkü önemsiz şeyleri konuşmaktan kurtulmuşlar, faturaları değil, planları değil, şikayetleri değil ama hakikati ve umudu ve iyi olma mücadelesini. Başka bir çift her gece birbirlerine yarın seni kutsal yapmama nasıl yardım edebilirim diye sormaya başlıyor. Tek bir soru, tek bir cevap. Padre Pio onlara bunu yapmalarını söylemiş. Tuhaf gelmiş ama işe yaramış. Çünkü ilişkinin tamamını yeniden çerçevelemiş. Benden ne istiyorsun? Değil. Ama seni azize dönüştürmene nasıl yardım edebilirim? İlk soru işlemsel düşünceye yol açar. İkinci soru ise sevgiye yol açar. İtiraflar istismarcı, kırık, dramatik olmayan evlilikleri anlatıyor. Sadece sessiz, sadece yorgun, sadece yavaş yavaş ölüyor. Birlikte yaşayan ama birlikte olmayı bırakmış iki insan. Padre Pio bunu görmüş. İnsanların kendilerinin sahip olmadığı bir netlikle görmüş. Ve onları adlandırmaya zorlamış, kabul etmeye zorlamış, düzeltmeye zorlamış. Büyük jestlerle değil, terapiyle değil, duygularla değil, eylemle. Bağlantıyı yeniden kuran günlük uygulamalarla. Ruhun diğer ruha uzanmaya zorlanmasıyla. En son sana ne korktuğunu ne zaman söyledi? En son ne zaman sordun? En son sana ne umduğunu ne zaman söyledi? En son ne zaman dinledin? Diyor. 16 yıldır yanında yaşıyor ama ruhunu bilmiyor. 16 yıldır onun sormasını beklediğini söylüyor. Umursamadığını düşünmüş. Sadece evle, çocuklarla ve rutinle ilgilendiğini düşünmüş. Onu tanımak istediğini bilmiyormuş. Saatlerce konuşmuşlar. 16 yıldaki ilk gerçek sohbet. Padre Pio sessizliği görmüştü. Adını koymuştu. Kırmalarını söylemişti ve kırdılar. Kilise, aşılanmış bilgi ile edinilmiş bilgi arasında ayrım yapar. Edinilmiş bilgi çalışma, gözlem, deneyimden gelir.
Aşılanmış bilgi doğrudan Tanrı'dan gelir. Kilise bazı azizlerin belirli amaçlar için aşılanmış bilgi aldığını öğretir. Genellikle ruhların iyiliği için. Bu, kehanet ile aynı şey değildir. Kehanet gelecekteki olayların bilgisidir. Aşılanmış bilgi mevcut gizli gerçeklerin bilgisidir. Ruh halleri, itiraf edilmemiş günahlar, ruhsal tehlikeler. Tövbe etmelerini sağlamak için sırları anlatır. Biliyordu. Başka bir durum. Bir adam miladi 1960'ta itiraf ediyor. Padre Pio, "Perşembe akşamları nereye gittiğin konusunda karına yalan söylüyorsun," diyor. Adam inkar ediyor. Padre Pio, "Ona geç çalıştığını söylüyorsun. Bir bara gidiyorsun. İçmek için değil, onu önlemek için, eve gitmemek için," diyor. Adam kabul ediyor. Dış soruşturmanın daha sonra doğruladığı gerçekler. Padre Pio beden dilini okumuyor, psikolojik çıkarımlar yapmıyor, görüyor. Kilise bu iddiaları azizleştirme süreci sırasında araştırdı. Soruşturmacılar tanıkları sorguladı, kayıtları kontrol etti, zaman çizelgelerini doğruladı. Sonuç gerçekten doğaüstü bir şeyin meydana geldiğiydi. Süreçte kullanılan teknik terim kalp okuma, tanınmış bir mistik fenomen. Diğer azizlerin hayatlarında belgelenmiş Aziz Jean Vianney, Aziz Padre Pio, Aziz Leopold Mandic, hepsi bu hediyeyle biliniyor. Hepsi itirafta kullandı. Hepsi gizli günahları yüzleştirmek ve ruhları kurtarmak için kullandı. Tanrı hakkında konuşmayı bırakmışlar. Birbirlerini ruhları için umursamayı bırakmışlar. Konforlarını umursuyorlar. Mutluluklarını umursuyorlar ama kutsallıklarını değil ve kutsallık olmadan evlilik başarısız olur. Yasal olarak değil, sosyal olarak değil ama ruhsal olarak. Bir kabuk haline gelir. Paralel hayatlar yaşayan iki insan, yabancılar gibi yan yana uyuyan. Tanrı hakkında konuşun, ruh hakkında sorun. Küskünlük olmadan hizmet edin, skor tutmadan affedin. Fantaziyi değil, kişiyi sevin. Birbirinizin aziz olmasına yardım edin. Basit, kolay değil ama basit. İtiraflar bunun ne kadar zor olduğunu anlatıyor. 10 yıl dua etmeden sonra eşinizle dua etmeye başlamanın ne kadar garip hissettirdiğini, korktuğunu mu sormanın ne kadar savunmasız hissettirdiğini, sana kızmıştım, İtiraf etmenin ne kadar alçak gönüllü olduğunu, hizmet etmek istemediğinizde hizmet etmenin ne kadar acı verici olduğunu ve o amaç netleştiğinde her şey yerine oturur. Mükemmel değil, kolay değil ama gerçek. Sonra diyor ki, 41 yıldır evlisiniz, iyi eşler oldunuz ama hiçbir olmadınız. İtiraf bunu yaptıklarını söylüyor kalan yıllarında. Koca miladi 1973'te öldü. Kadın miladi 1981'e kadar yaşadı. Ölmeden önce manastıra bir mektup yazmış. Son yıllarının evliliklerinin en iyi yılları olduğunu söylüyor. Kolay oldukları için değil, gerçek oldukları için. Sakramentin ne için olduğunu nihayet anladıkları için. Başlangıçta yapmaları gereken şekilde nihayet birbirlerine yardım ettikleri için. Oğluyla tekrar buluşacağına emindi. Çünkü nihayet 41 yıl sonra aynı yere doğru birlikte yolculuk etmeye başlamışlardı. Birbirlerinin aziz olmalarına yardım eden iki insan. Öğreti kutsal yazılarda. Efesliler 5:25. Kocalar, karılarınızı Mesih'in kiliseyi sevdiği gibi sevin. Sevdiğiniz gibi değil, hak ettiğinde değil, Mesih gibi sevmek. Kurbanlık, sürekli, kurtarıcı.
Sakrament eşlere Mesih'in kiliseyi sevdiği sevgiyle birbirlerini sevmeleri için lütuf verir. Lütuf sadece yardım değil, sadece iyi dilekler değil. Gerçek doğaüstü yardım, gerçek ilahi güç. Sevgi hissetmediğinizde sevmek için, hizmet etmek istemediğinizde hizmet etmek için, affetmek istemediğinizde affetmek için. Lütuf orada. Soru, çiftin onu kullanıp kullanmayacağı. Aziz Therese of Lisieux'un ebeveynleri miladi 1858'de evlendiler. Her gün birlikte dua ettiler. Her gün birlikte ayine gittiler. Birlikte kutsal yazılar okudular. Tanrı hakkında sürekli konuştular. Birbirlerini sevgiyle düzelttiler. Birbirlerinin erdemde gelişmesine yardım ettiler. 9 çocuk yetiştirdiler. 5'i yetişkinliğe ulaştı. 4'ü rahibe oldu. Biri kilise tarihindeki en büyük azizlerden biri oldu. Tesadüfen değil. Çünkü ebeveynler evi kutsallık okulu yaptılar. Çünkü evliliğin öncelikle çocuk yetiştirmekle ilgili olmadığını anladılar. Aziz yetiştirmekle ilgili. Ve siz kendiniz aziz olmuyorsanız aziz yetiştiremezsiniz. Evlilik sakramenti, Hristiyan evli çiftler ve aileler için kutsallaştırmanın özel kaynağı ve özgün yoludur. Sakrament uyarınca eşlere gerçek ve doğru bir doğaüstü meslek verilir. Mesih'in kiliseye olan sevgisinin yaşayan işaretleri olmaya çağrılırlar. Evlilikleri sadece yasal bir sözleşme değildir, bir meslektir, bir çağrı, bir görev. Dünyaya Mesih'in sevgisinin günlük hayatta nasıl göründüğünü göstermek. Padre Pio'nun teşhis ettiği sorun çoğu evli çiftin bu şekilde yaşamamasıdır. Evliliklerini bir meslek olarak görmezler, bir ilişki olarak görürler. Bir ortaklık, bir sosyal düzenleme. Uyumluluğa odaklanırlar. Mutluluğa, memnuniyete, hepsi iyi şeyler. Ama birinci şey değil, birinci şey kutsallaştırmadır. Ve kutsallaştırma odak noktası olmadığında evlilik sürüklenir, bakım olur, birlikte yaşama olur. Yabancılar gibi yan yana uyuyan iki insan. Çözüm bir mistik adını koysa da koymasa da aynıdır. Birlikte dua edin, Tanrı hakkında konuşun, ruh hakkında sorun. Küskünlük olmadan hizmet edin, skor tutmadan affedin, kurbanlık sevin, birbirinizin aziz olmasına yardım edin. Bunlar öneri değil, bunlar sakramentin gereklilikleridir. Bunlar lütfun amacıdır. Ve çiftler bunları yaptığında evlilik olması gerektiği gibi olur. Sadece mutlu bir ilişki değil, sadece istikrarlı bir ev değil. Ama cennete giden bir yol, bir sevgi okulu, Mesih ve kilisenin yaşayan bir ikonu. Miladi 1985'te erdemli ilan edildi. Miladi 1999'da beatifiye edildi. 2002'de kanonize edildi. Süreç insanların zaten bildiğini doğruladı. Padre Pio bir azizdi. Ruhları gören bir adam, kalpleri okuyan, hediyelerini gösteriş için değil, kurtuluş için kullanan, ruhların vasatlığa veya daha kötüsüne doğru sürüklendiğini gördü ve müdahale etti. Kaba, zorla, özür dilemeden, gerçeği rahatlıktan daha çok önemsediği için, kurtuluşu nezaketten daha çok önemsediği için.
İnsanlara duymak istediklerini değil, duymaları gerekeni söyledi ve hayatlar değişti. Ayrıldı, suçlamayı görmezden gelebilirdi. Hayatımı bilmiyor diyebilirdi. Rahat rutinde kalabilirdi ya da gerçeği yüzleştirebilirdi. Mesafeyi yüzleştirebilirdi. Evliliğinin sessiz ölümünü yüzleştirebilirdi ve onu hayata döndürmek için savaşabilirdi. Ama işe yaradı. Çünkü sorun karmaşık değildi. Sorun yokluktu ve çözüm varlıktı. Nihayet karşılaşan iki ruh, nihayet iletişim kuran, nihayet sakramentin onları götürmesi gereken yere ulaşmalarına yardım eden, konforlu bir arada yaşama ve pişmanlık dolu bir ölüme çıkıyordu. Bir yatağı, bir ismi ve bir hayatı paylaşan ama ruhlarını hiç paylaşmayan iki insan. Sona ulaşıp sakramenti boşa harcadıklarını fark ettiler. Lütfu boşa harcadılar. Tanrı'nın onları yarattığı kişiler olmalarına yardım etme şansını boşa harcadılar. Sorun günümüzdeki evli çiftlerin bunu yaşayıp yaşamayacağı. Birlikte mi dua edecekler yoksa ayrı ayrı mı? Tanrı hakkında mı konuşacaklar yoksa sadece lojistik hakkında mı konuşacaklar? Ruh hakkında mı soracaklar yoksa sadece gün hakkında mı soracaklar? Birbirlerine kurbanlık olarak mı hizmet edecekler yoksa sadece yükümlülükleri mi yerine getirecekler? Birbirlerinin aziz olmasına mı yardım edecekler yoksa sadece rahat kalmalarına mı yardım edecekler? Aynı öğreti şimdi mevcut. Aynı lütuf şimdi mevcut. Soru: insanların onu kullanıp kullanmayacağı. Hepsi Padre Pio'nun müdahalesinin evliliklerini nasıl kurtardığını anlatıyordu. Sorunlarını çözerek değil ama sorunlarının aslında ne olduğunu onlara göstererek. Çatışma değil, uyumsuzluk değil, stres değil ama yokluk, ruhsal yokluk. Birlikte yaşayan iki insan birbirlerine Tanrı'ya doğru yardım etmeden. Bir mektup 1976 tarihli 1953'te Peder Pio'ya itirafta bulunan bir çifti anlatır. 23 yıl önce. Peder Pio onlara yabancı gibi yaşadıklarını söylemiş, dualarla birlikte olmaya başlamışlar. Mektupta şöyle diyor: 23 yıl boyunca her gece Meryem Ana duasını, Rosari birlikte yaptık. Hiç aksatmadık, kızgın olsak bile, istemesek bile yaptık ve bizi kurtardı. Rosari sihirli olduğu için değil. Ama birlikte dua etmek, yabancı olmaktan çıkmamızı sağladı. Anda olmaya zorladı. Neden evlendiğimizi hatırlamaya zorladı. Birbirimize cennete ulaşmak için yardım etmeye. Bunu yaptık. Ve şimdi yaşlı ve yorgunuz, gitmeye hazırız. Ve yapmamız gerekeni yaptığımızı biliyoruz. Birbirimize yardım ettik. Yabancı değiliz, biriz. Romantizm değil, kutsanma. Tanrı'ya doğru yolculukta birleşmiş iki ruh. Birlikte dua eden, Tanrı hakkında konuşan, ruhu soran, fedakarca hizmet eden, hesapsızca affeden ve birbirlerinin aziz olmasına yardım eden iki kişi. Evlilik budur. Geri kalan her şey sadece birlikte yaşamaktır. Onun şefaatini diliyorlar. Kurduğu hastane hala çalışıyor. Casa Sollievo della Sofferenza. Acıların hafifletilmesi için ev 1956'da açıldı. Ölümünden 12 yıl önce. Her yıl yüz binlerce hastayı tedavi ediyor. Hizmet mirası, sevgi mirası, acıyı görüp bir şeyler yapma mirası. Sakramenti boşa harcayan insanlar gördü ve müdahale etti. Bir doktorun hasta kan kaybederken gösterdiği aciliyetle, bir can kurtaranın biri boğulurken gösterdiği güçle. İzin istemedi, darbeyi yumuşatmadı, sorunu adlandırdı, çözümü verdi, itaat bekledi ve hayatlar değişti.
11 yıldır evliydi. İtirafa geldi. Rutin günahlarını itiraf etti. Peder Pio dinledi. Sonra dedi ki, ölüyorum. Kadın itiraz etmeye başladı. Elini sallayarak onu susturdu. Dedi ki, ölüyorum. Bu yüzden dikkatle dinle. Evliliğiniz geçerli. Yeminleriniz gerçek. Ama sakramenti yaşamıyorsunuz. Kocanızın yanında yaşıyorsunuz. Onunla değil. Eve git. Bu gece onunla dua et. Korktuğu şeyleri sor. Korktuğun şeyleri söyle. Umut ettiği şeyleri sor. Umut ettiğin şeyleri söyle. Hayatının geri kalanında her hafta bunu yap. Cennete ulaşmasına yardım et. Sana yardım etmesine izin ver. Sakrament budur. Senin mesleğin budur. Bunu yapmazsan hayatını boşa harcarsın. Git. 50 yıl birbirlerine yardım ettiler. Tanıklığı 2018'de yazdı. Dedi ki, Peder Pio 7 cümlede evliliğimi kurtardı. Bana gerçeği söyledi. Bana ne yapacağımı söyledi. Yaptım. Kocam 2016'da öldü. 59 yıl evliydik. Yabancı değildik, birdik. Tanrı'ya ulaşmak için birbirimize yardım ettik. Evliliğin amacı budur. Peder Pio bunu gördü, bana söyledi. Dinledim ve ikimizi de kurtardı. Peder Pio'nun gördüğü bu. Yan yana uyuyan iki insan, yabancılar gibi. Geçerli bir sakrament. Ölmekte olan bir evlilik. Boşa harcanmış bir lütuf. Gördü, adlandırdı. İnsanlara düzeltmelerini söyledi. Bazıları yaptı, bazıları yapmadı. Yapanlar sakramentin işe yaradığını buldular. Lütfun gerçek olduğunu, evliliğin olması gereken şey olabileceğini, cennete giden bir yol, bir sevgi okulu, Tanrı'ya doğru yolculukta birleşmiş iki ruh. Yan yana uyumak gibi yabancılar değil ama birlikte yürümek, birlikte dua etmek, birlikte Tanrı hakkında konuşmak, birbirlerinin aziz olmasına yardım etmek. Evlilik budur, sakrament budur. Peder Pio'nun gördüğü budur, talep ettiği budur, öğretmek için ölmeye çalıştığı budur. Kendini itiraf odasında harcadı, ruhlara kendilerini Tanrı'nın gördüğü gibi görmeleri ve değişmeleri için lütuf verdi. Teselli sunmadı, hakikati sundu ve hakikat kurtaran tek şeydir. Ve evlilikler değişti. Nazik olduğu için değil, dürüst olduğu için. Onları daha iyi hissettirdiği için değil, onları gerçeği yüzleştirdiği için. Eşinin yanında yabancı gibi uyumanın yeterli olmadığı gerçeği, geçerli bir sakramentin ölü bir sakrament olabileceği gerçeği, evliliğin birlikte yaşamaktan daha fazlasını gerektirdiği gerçeği. Kutsanma gerektirir. Karşılıklı kutsanma. Tanrı'ya ulaşmak için birbirine yardım eden iki ruh. Geri kalan her şey yorumdur. Evliliğin bunun için bir araç olduğu, kendi başına bir amaç olmadığı gerçeğini, birbirlerinin aziz olmasına yardım etmeyen iki kişinin evlilikleri ne kadar istikrarlı, mutlu veya işlevsel görünürse görünsün, sakramenti boşa harcadığı gerçeğini, eşinin cennete ulaşmasına yardım etmek ya da sadece bir yatak paylaşmak. Peder Pio sizin itirafınıza bakıp sorunu adlandıramaz ama sorun aynı ve çözüm aynı. Birlikte dua etmek, Tanrı hakkında konuşmak, ruh hakkında sormak, fedakarca hizmet etmek, hesap tutmadan affetmek, kiliseyi sevdiği gibi sevmek, birbirlerinin aziz olmasına yardım etmek. Bundan daha azını yapın, eşinizin yanında bir yabancı gibi uyuyorsunuz demektir. Peder Pio gördü. Kilise öğretiyor. Lütuf mevcut. Tek soru, kullanıp kullanmayacağınız, Tanrı'nın size verdiği evlilik için savaşacak mısınız? Yoksa onu rahat bir mesafeye sürüklenmesine izin mi vereceksiniz?
Bir çatı altında iki kişi, hiç karşılaşmayan iki ruh. Geçerli, gerçek, ölü. Yabancılar gibi uyumayı bırakın. Birbirinize cennete ulaşmak için yardım etmeye başlayın. Sakrament budur. Evlilik budur. Tek önemli olan budur. Geri kalanı gürültüdür.